Merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. Şimdi de evimiz, yani tatildeki evimiz için market alışverişi yapmaya gidiyoruz bu taraftan. Evet, A101'e geldik. <laughs> Domateslerin hangisi güzel ya?
Pembe pembe al.
Pembe pembe yok ki.
Turuncu turuncu mu var?
Turuncu turuncu. Genellikle dışarıdan gelince şöyle 4-5 domates yeter yani bence.
Çeri domatesi, çeri domatesi.
Poşet. Şurada.
Ben babamın yanına gidip koyuyorum.
Ya olmamış. Bunlar dışarıda.
Baba sen daha temin karpuza şaplak mı attın?
Karpuz seçiyoruz. Evet. Karpuz güzel mesela.
Al al.
Kelek çıkmasın.
Bana karpuz alacağız mı? Gerek var mı?
Küçük bir tane alalım istersen. Sen seviyorsan istiyorsan.
Düşüreceksin şimdi ama.
Hani burada tavuk ziyan olmayacak kadar.
İyi mi bu?
Ha? İyi. Ben de en göbeğinden bir marul alayım. Göbek marul. Bu normal marul yok herhalde zaten.
Ne yapıyor? <laughs> Gıvıcık marul mu var? Gıvıcık.
Dalları budakları
Anne çeri domatesi al bana. Bana çeri domatesi al.
alayım. Dur.
En güzel çeri. Cherry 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 cherry.
Güzel ama içinde böcek var.
Tamam vazgeçtim alma.
Gel. Devam et. Geri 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 geri.
Lemon mu alacağım?
Yani limon alacağım çünkü balık aldık. Salata yapmak için güzel olur. Dur bir dakika bakalım. Hangisi bunların hangisi? Hepsi aynı herhalde. 3 tane yeter. Biber alalım. Çayımız var. Çiğdem Tuğba'dan alacağız.
Şey alacaksınız mı anne?
Cips alalım.
Kahve.
Ha?
Bunu alma.
Kahve, Nescafe. Nescafe'miz var. Süt tozu alsak yeter. Dur.
Şunu alsana. Ne kahvesi? Türk kahvesiymiş.
Hayır, bundan alacağım. Bundan alacağım bir tane.
Gelme sıcak.
Evet. Devam edelim.
İçeriden dışarıya gelme.
Anne ben noodle alabilir miyim? Bardaktan noodle.
Alabilirsin. Ama noodle sevmediğini biliyorsun.
Tamam paylaş. Tamam paylaşacak.
Fıstık mı bu?
Şundan alalım bir tane. Elin dikkat et.
Ay fıstık sandım.
Parmağın kameraya giriyor şu an.
Yo. Yok şu an. Fıstık sandım ya.
Cheetos alacak mısın? Cheetos.
Hoş bir şey almayacağım, onu mu alacağım?
Evet. Aynı ki onlar. Şeker, yumurta, çiçek. Börek aldık.
Bakabilirim.
Bardakta noodle ne istiyorsun?
Dana etli.
Ama şey yok. Bunlardan var. İstersen onlardan alabilirim.
Ha.
Ama dana etli mi bilmiyorum.
Neli varmış?
Körili varmış. Tavuklu var.
Şöyle alacağım ben. Bir tane de dana.
İyi al o zaman.
Market alışveriş arabasına bakın arkadaşlar.
Şeker.
Doldurdu.
Şeker alacağız ama küp şeker alacağım. Küp şeker burada yok. Yumurta, sıvı yağ. İlerle. İlerle.
Geri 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 geri.
Burada bu kadar yeter. Heh, şekerler burada.
Küp şeker mi alıyorsun, toz şeker mi anne?
Evet, küp şeker alacağım.
Oscar.
Bana orada başka bir şey yok artık. Dönün geri.
Şemsiye baktın mı buralara?
Yok baktım yani.
Baktın mı?
Bakındım yok yani.
Ben buraya bakabilir miyim? Müsaadenizle.
Oğuz ne o? Üstünde koca bir market arabası alışverişinin yorgunluğu var sanki.
Abi bu kadar şey alınca market arabasını beleşe veriyor.
<laughs> İndiğimiz yokuş burası. Bıraksak acaba araba gider mi? Çekilin bakalım çocuklar. Gidiyor. Tut.
Tutma.
Alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Neler aldığımızı zaten hemen hemen gördünüz. Ücretini de bu yakışıklı beyefendi ödedi. Şu an o kadar para verince hiç yakışıklı hissetmiyorum kendimi de. <laughs>
Babacığım.
Arkadaşlar evimize gidince size aldıklarımızı da gösteririz dolaba yerleştirirken falan. O zaman biz kaçar. Arkadaşlar geldik şimdi. Bana kaldı bunları yerleştirmek. Dolap da sanki patlayacakmış gibi ışık yanıp sönüyor. Geri sayım başladı. Boom. Domates.
Arkadaşlar dolabı yerleştirdik. Ve annem her zamankisi gibi kahvaltı hazırlıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, kahvaltıdan sonra havuza ineceğimiz için erkenden kahvaltımızı yapmak istedik. Saat daha henüz 10. Evet, umarım alışveriş videomuzdan keyif almışsınızdır. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bass in your face.